Merhabalar, Ayşe'nin kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, e, bayram şekeri yapacağım. E, hemen malzemeleri söylüyorum. E, bir e, böyle bir şekilde buzdolabı poşeti ve bir tane e, e, alüminyum folyo, e, e, küp şeker veya e, gevrek. E, bize küp şeker yoktu. Ben de e, gevrekle yaptım. E, şimdi hemen başlayalım. E, şimdi ilk önce iki tane olan e, e, şeker veya şey şekeri, toz şeker değil küp şeker olan veya gevrek olarak böyle sarıyoruz. Evet, biraz açıldı bu. Şöyle kenarlarından aynı şeker şeyindeki gibi katlıyoruz. Böyle. Daha sonra alüminyum folyomuzun iç kısmına koyuyoruz. Ve aynı şekilde katlıyoruz. Şöyle. Evet, katladık. Şimdi bunun şöyle böyle bir e, sıkıştırıyoruz. Daha sonra da biraz hafifçe çeviriyoruz. Daha sonra öbür tarafı, bu tarafı da katlıyoruz şöyle. Böyle bir şey olacak. Daha sonra makas ile şu kenardan artıkları varsa onları kesiyoruz. Biraz daha düzgün bir şekli olması için. Böyle bir şeklinde birazcık daha düzeltebiliriz. Şöyle bir şeker. Bence güzel oluyor. İsterseniz hatta e, is, buraya isminizi baş harfine e, falan da yazabilirsiniz. Öyle kendi e, şeyiniz de olur, markanız. Öyle gibi olur. İsterseniz boyayabilirsiniz de dış kısmını. E, benim videom bu kadardı. E, Bu videoda şeker yaptık. Gördüğünüz gibi bence hiçbir fark olmadı. Tek farkı kendiniz yapmış olması. Bu videoyu e, lütfen e, like atın ve abone olun Ayşe'nin kanalına, Ayşe'nin atölyesine. Görüşürüz.